Ya kızım patlayacak diyorum, patlayacak.
Biz patlayacaksak burada Zülfo ile birlikte patlayacağız.
Arkadaş şu dakikadan sonra bu bomba patlamış patlamamış hiçbir önemi yok. Ben duyacağımı duydum.
Senin imha edeceğin bombayı patlatayım ben Meltem.
Duymuyorum. Ses yok. Görüyorum, duymuyorum.
Sen benim hayatımda gördüğüm en yalancı adamsın. Bütün hücrelerimle senden nefret ediyorum.
Bir daha Ayşegül'ün adını ağzına almayacaksın.
Ne yapıyorsun Ayşegül?
Madem her şeyi bilmek istiyorsun, söyleyeyim.
Bence esas hazırlıklı olması gereken Ayşegül. Çünkü senin ne kadar aşağılık bir herif olduğunu öğrenmek üzere.
Poyraz Karayel yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.